Herkese merhabalar. Bugün sizlere kabuksuz artemia nasıl balıklarımıza verilir, bunun hakkında çok kısa bir video çekeceğim. Bu başka bir kap. Bu bir ilaç kabı. Kabuksuz artemiaların, bu Rotfish marka. Kabuksuz artemialarımızı gördüğünüz gibi bu şekilde satılıyor. İnternet üzerinden de bulabilirsiniz. Kabuksuz artemia yazınca çıkıyor. Çok kolay bir işlem var fakat besin değerleri normal artemia'ya göre daha düşük olduğu söyleniyor. Bunun hakkında bir bilgim yok açıkçası. Nasıl verilir bundan bahsedeyim. Balık sayınıza göre siz üretimhane videolarını izliyorsunuz. Adam dolduruyor içine böyle bir kaşık dolusu dolduruyor. Bu kadar doldurmasınız diyor. Yalan. Siz hobicisiniz abi. Sizin akvaryumunuzda o kadar balık yok. Bakın bende 4 tane full albino platinum lepistes var. Bunlar için ne kadar doldurdum onu göstereceğim ben size. Şu gördüğünüz gibi artemia'mızdan şu kadar, bir çay kaşığının şurası kadar doldurmanız yeterli. Çok minik koyacaksınız. Sonra akvaryumdan suyu alıyoruz. Şu kadar bir su. Şöyle gördüğünüz gibi azıcık bir su alıyoruz akvaryumdan. Bir bardağa dolduruyoruz. O koyduğumuz çay kaşığına koyduğumuz artemia bunun içine atıyoruz. İlk başta yüzeyde duruyorlar. Karıştırıyoruz ve 5 dakika bekliyoruz. 5 dakika geçti bende şu anda. 5 dakikanın sonunda böyle hepsi dibe çöküyor. Gördüğünüz gibi hepsi dibe çöküyor. Şöyle yanda sağda solda kalmış olabilir. Şöyle bir çeviriyoruz bunu. Onun sonrasında ise şimdi isterseniz nasıl vereceğim onu geçelim. Şimdi birinci işlem olarak filtremizi kısıyoruz. Olabildiğince kısın. Filtre çekmesin yani, gerek yok. Ve sonrasında kapağımızı çıkardıktan sonra böyle suyu şuradan çekeyim direkt. Suyu böyle boşaltıyoruz. İşlem bu kadar. Evet, birazdan hepsi fark edecek zaten. Evet, yemeye başladılar gördüğünüz gibi. Şu an saldırıyorlar. Diğerleri hepsi burada şu anda artemiyalarını afiyetle yiyorlar. Fazla bile atmışım gördüğünüz gibi. Fazlası dibe çökecek. Onlar da vatozların hakkı diyelim. Bu kadar basit bu işlem. Afiyetle yiyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir de kısıp şöyle gösterelim. Hepsi afiyetle yiyorlar. Dibe çökenler de artık vatozların hakkı diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.